Kalırsa koku yaparmış. Canım benim güzel adamdır.
Ferhat, şu yağmura bak ne kadar güzel, ne romantik lan.
Ya Şahanem ıslanacaksın ya.
Zaten ıslanmaya çalışırım Ferhat, şu güzelliğe bak.
Ya delisin sen ya. Ya şunu üstüne al bari, üşüteceksin ya. Ya bana bir şey olmaz. <laughs>
Çok güzel değil mi?
Kapa ya kapa.
Vakit de bayağı geç oldu be. Uyusak mı artık?
Ulan esneye esneye bizim de uykumuzu getirdin be. Hadi Allah rahatlık versin, hadi hadi.
Hadi hayırlı geceler.
İyi geceler. İyi geceler enişte.
İyi geceler. Bir an evvel uyumak çok iyiydi değil mi?
Tamam tamam anladım, hadi. Hadi başarılar.
İyi geceler.
İyi geceler abicim.
Hadi Ali, iş başa düştü, yatakları hazırlayalım.
Gel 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 Muharrem gel. Aa, yatakta soyunursun artık. Dayanamayacağım artık ben.
Sen bir ben bir. 2 haftadır evliyiz. Hala gerdeğe giremedik. Kudurdum resmen, kudurdum.
Öyle mi? Gel bakayım lan böyle degajeme geç.
Allah Allah. Hayda. Ay, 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 ay. Kalk oğlum, kalk, kalk. Nay, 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 nay,
Aa, hayırdır baba?
Sizin de mi odadamlar?
Şıkır şıkır hem de baba.
Evin tarıma bu kadar elverişli olduğunu bilseydik sebze meyve ekerdik zamanında.
Aman be dalga geçme baba. Nerede yatacağız şimdi biz bu gece?
Mutfakta damlar.
O halde tek çaremiz var.
Ne?
Yürüyün.
Yürü lan.
Yapma lan Muharrem, gıdıkladım onu.
Kurban olurum senin gelişlerine. Kimdir bu münasebesi be?
Müsaade var mıdır?
Yoktur. Ya şimdi olmaz yani. Şimdi git, yarın gel olur mu?
Burası devlet dairesi mi Allah'ın? Şimdi git yarın gel dersin.
İyi geceler, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin canım.
İnşallah.
Ne vardır? Ne geldiniz?
Muharrem kusura bakma ama evdeki bütün odalar damlar. Burası iyiymiş, damlamıyormuş.
Ne demek istiyorsun anlamadım ki.
Anlamayacak bir şey yok. Of. Şimdi anladın mı canım?
Allah. Madem bir kere bile olsun gerdeğe sokmayacaktın. Niye evlendirdin de boşu boşuna sevindirdin bu garip kulunu be?
Yat aşağı. Bizim kabahatimiz mi? Bak Allah baba da istemez işte. Yağmur yağdırıp tavana akıttığına göre kesin ister.
Ah, günaydın Pembe abla şipşak.
Günaydın üçkağıtçı. Ayrıl lan. Sabah sabah kargalar kahvaltı etmeden ne işin vardır burada?
Çiçek vardır Pembe abla şipşak.
Ne çiçeği bunlar?
Tahsin abinin çiçekleri. O gönderdi şipşak.
Öyle mi? İyi de lan Tahsin abi kimdir?
Geçen gece meyhanede para saçan zengin adam var ya, o işte. <laughs>
Öyle mi? Ay çok sağ olsun, var olsun. Hayırdır lan? Niye yollamış bu pahalı çiçekleri?
Başına talih kuşu kondu Pembe abla.
Yalan.
Tahsin abi Sultan'ı istemeye gelecekmiş. İzin istiyor şipşak. Ah, ah, ah.
Lan iznine gerek var lan, buyursun gelsin. Başım gözüm üstünde yeri vardır be. Gene gelsin, gene para saçsın. İsterse tabii.
Tamam peki, ben gidip kendisine söyleyeyim şipşak.
Durduğu kabayat lan kuş lan kuş. O şahidi. Kuş. Allah'ım sana şükür olsun, sonunda zengin koca geldi. Geldi zengin koca.
Ay, Çok yaşa.
Çok yaşa be oğlum. Çok yaşa da sen şifayı kapmışsın ya. Ihlamur yapın, ıhlamur.
Doğru dersin be baba. Gece yağmuru yiyince...
Çok yaşa abi.
Geçmiş olsun be Ferhat.
Sağ ol enişte.
Dur bakayım ateşin var mı? Ateşler içinde yanar çocuk.
Şu battaniyeyi üzerine al be abi.
Aman be oğlum, ben sana dedim değil mi yağmurda çıkma diye. Dinlemiyorsun ki babanı be.
Ah ben tentir diyotla sırtına kafes yapayım torunumun.
Yap yap. Bir tane avlu getirin, avlu.
Cami avlusu mu?
Evet, cami avlusunu çeşmeleriyle birlikte söküp getirin. Avlu, avlu. Banyodan yüz avlusu.
Ha, tamam bir dakika bir dakika.
Hadi canım.
Kusura bakmayın. Kahveye gitmem lazım. Tekrar geçmiş olsun Ferhat.
Sultan ben kahveye giderim, hadi eyvallah.
Güle güle dayı.
Geç ulan. Kız sultanım müjdemi isterim kızım.
Ne müjdesi be ana?
Kız ne müjdesi ne müjdesi. Müjdedir kız. Kız sen hani bir herife bayılırdın ya. İşte o herif var ya seni istemeye gelecek.
Ben bir tek Ferhat'a bayılırım ana. Ferhat mı gelecek istemeye?
Kızım be uçulsuzun nesine bayılacak. Gel gel. Bak kız. Dün gece hani bir herifin önünde bayılır bayılır dururdun ya para yapıştırsın diye. E'si o herif Tahsin Bey'dir. Çok da zengindir maşallah. E'si bu adam seni istemeye gelecek. Kız bu adam seninle evlenmek ister. Bütün malını mülkünü de inşallah bana vermek ister.
Ben o herifle evlenmek istemem ana.
Senin fikrini soran oldu mu? Ben seni o adama vereceğim.
Verirsin. O adamla evlenmem ana. Evlenmem.
Şş, gene gerdeğe girememiş şipşak. Baksanıza suratından düşen bin parça.
Merhaba millet.
Merhaba Yunus Baba.
Merhaba Yunus Baba. Nasılsın?
Ben iyiyim de Ferhat iyi değil be Selim.
Hayrola, ne oldu Ferhat'a?
Yağmurda şifayı kapmış, nezle olmuş yatar evde.
Aa, yatar mı? Eyvah. Desenize meyhaneden kovulduk şipşak.
Niye lan? Ferhat'ın hastalığıyla meyhaneden kovulmamızın ne alakası var?
Niye olacak Yunus Baba? Ferhat hastaysa bu gece meyhanede çıkamaz. Çıkamazsa hepimiz kovuluruz şipşak.
Bu hiç aklıma gelmemişti lan.
Yanlışım varsa düzeltin ama aklımıza gelmeyen başımıza gelecek galiba.
Ben biraz dışarı çıkacağım, sen kahveye gözüküne kıl, tamam mı? Tamam usta.
Bir çare bulmak lazım bu duruma ama.
Ne çaresi bulacağız Yunus Baba ya? Müşteri Ferhat'ı dinlemeye gelir. Ferhat yoksa çare de yok.
Ben zamanında Ferhat'ın bir şarkısını kasete çekmiştim ama kaset takalım olsun bitsin.